İlk defa böyle bir anket yayımlandı. Hangi ittifak nerede kazanıyor? Anket sonuçları ortalaması alınarak ittifakların nerelerde kazandığı çıkarıldı. Peki, bugün seçim olsa hangi ittifak nerelerde kazanıyor, milletvekili dağılımı? İşte son anket sonuçları ortalaması. Milli Gazete'nin haberine göre, son anket sonuçları 14 Mayıs 2023 seçimlerine 45 gün kala ilgiyle takip ediliyor. Son olarak kamuoyu araştırma şirketlerinin Şubat ayı anket sonuçları ortalamaları alınarak İl İl, Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı'nın nerelerde kazandığı simülasyona göre ittifakların milletvekili dağılımları ortaya konuldu. Türkiye çok kritik bir seçimin eşiğinde ve 14 Mayıs'ta sandığa gitmek için gün sayıyor. Sandık sonuçları yanı sıra son anket sonuçları da merak ediliyor. Anket sonuçları her geçen gün ilgiyle takip ediliyor. Anketler ve raporlar hesabı tarafından paylaşıldı. Şubat ayında yapılan anket sonuçları ortalamasını alan anketler ve raporlar olası seçim sonucunu tahmin etmeye çalıştı. Anket sonuçlarına göre bölge bölge ve il il sandıktan çıkan tablo şöyle. Marmara Bölgesi. CHP seçmeninin yoğunlukta yaşadığı Marmara Bölgesi'nde sandık sonuçları neler söylüyor? İşte Şubat ayı anket sonuçlarına göre çıkabilecek tablo. Edirne, Tekirdağ, Çanakkale, Balıkesir, İstanbul, Yalova, Bilecik Millet İttifakı. Bursa, Kocaeli, Sakarya Cumhur İttifakı. Ege Bölgesi. Şubat anketleri Marmara Bölgesi'nde ağırlıklı tercihin Millet İttifakı'ndan yana olduğunu ortaya koydu. Ege bölgesinde ise seçmenin tercihi şöyle. Manisa, İzmir, Uşak, Denizli, Aydın, Muğla Millet İttifakı. Kütahya, Afyonkarahisar Cumhur İttifakı. İç Anadolu Bölgesi. Cumhur İttifakı seçmeninin yoğunlukta olduğu İç Anadolu bölgesinde bu seçim sürprizler yaşanabilir. İç Anadolu halkının Şubat ayı anketine verdiği yanıtlara göre partilerin oy oranları şöyle. Ankara, Eskişehir, Kırıkkale, Kırşehir, Niğde Millet İttifakı. Çankırı, Konya, Karaman, Aksaray, Nevşehir, Yozgat, Kayseri, Sivas Cumhur İttifakı. Akdeniz Bölgesi. Akdeniz Bölgesi seçmeni, Şubat ayı anketlerinde oy tercihlerini açıkladı. Anketlerin ortalamalarına göre şu sonuçlar ortaya çıktı. Burdur, Antalya, Mersin, Adana, Osmaniye, Hatay Millet İttifakı. Isparta, Kahramanmaraş Cumhur İttifakı. Karadeniz Bölgesi. AKP'nin kalesi olarak bilinen Karadeniz Bölgesi'nde Şubat anketleri neler söylüyor? Millet İttifakı mı yoksa Cumhur İttifakı mı ağırlıklı olarak seçildi? İşte Karadeniz bölgesindeki illerin Şubat anketi sonuçları. Zonguldak, Artvin Millet İttifakı. Düzce, Bolu, Karabük, Bartın, Kastamonu, Çorum, Sinop, Samsun, Amasya, Tokat, Ordu, Giresun, Gümüşhane, Trabzon, Bayburt, Rize Cumhur İttifakı. Doğu Anadolu. Doğu Anadolu bölgesinde seçmen tercihleri ne olacak? Hangi ittifak yarışı önde tamamlayacak? İşte seçmenin yanıtlarına göre partilerin oy oranları. Ardahan, Erzincan Millet İttifakı. Malatya, Erzurum, Elazığ, Bingöl, Bitlis, Kars Cumhur İttifakı. Tunceli, Muş, Ağrı, Iğdır, Van, Hakkari HDP.
Güneydoğu Anadolu Bölgesi. Güneydoğu Anadolu Bölgesi seçmeni, sandık başında ne karar verecek? Şubat ayı anketlerinin ortalamasından çıkan sonuçlara göre, partilerin oy oranları şöyle. Kilis, Gaziantep, Adıyaman, Şanlıurfa Cumhur İttifakı. Diyarbakır, Mardin, Batman, Siirt, Şırnak HDP. Milletvekili dağılımı nasıl olacak? 14 Mayıs'ta yapılacak seçimlerde en çok merak edilen konulardan biri de parlamento çoğunluğun hangi partinin sağlayacağı oldu. Anketler ve raporların hazırladığı simülasyona göre, seçim böyle sonuçlanırsa ittifakların milletvekili dağılımları şöyle olacak. Cumhur İttifakı, 278. Altılı Masa, 260. HDP, 62.